Selamünaleyküm, yeni videoya hoş geldiniz. Kardeşim geçen bölüm bildiğiniz gibi kardeş muhafızla muhafızla bir geçin be.
Henry, I need to have a word with you.
Savaştan kaçtıydık. Bu kaleye sığındıydık. Sir Redzing'in yanına. Daha demin de bizim elemanlar geçtiydi. Bizim Skalitz full boşaldı şu an. En son buraya geldiğimizde şu adamla bir görüşecektik bir. Sir Redzing'le görüşün diye bir uyarı geldi.
Henry!
Şundan bir konuş bakalım bir. Buyur bakalım canım. Yardımcı olabilir miyim?
What is it you need?
Patlat.
I could use an extra pair of eyes, and yours are keen. Will you keep watch on the battlements with my men?
Seninkiler de epey keskin diyor.
Is that a request or an order?
I'd rather it was a request you answered yes to.
Kardeşim nöbet tutacağız ya.
Of course I'll help. I have to pay you back somehow after all you've done for me.
Böyle bir şey yok. Lan ben askerde nöbet tutmadım ya.
Splendid! And don't worry, I'll tell the men to relieve you later.
Burada ne işim var benim nöbette nöbette? Evet, siperde nöbet tut.
Wandering around like a stray sheep. Must be your first watch, eh?
I will.
Everyone to the bailiff's office!
Şimdi nöbet tuttuk kardeş de.
Quickly, we have visitors!
Dış kaledeki şu an sipere gidiyoruz. Gittik bakalım be, hadi bakalım ne olacak. Abi orada buraya da geliyor galiba ya. Şaka gibi bir şey. Ananı satayım. Ordu buraya da gelmiş abi. Lan dayı ben buradan da kaçacaktım. Yanlış ettim ya. Şuna bak, halk ölüm için dua ediyor.
See how the self-appointed king wins the love and respect of his loyal subjects.
Halkın saygısını ve sevgisini nasıl kazanmış diyor, görüyor musun?
Indeed, Robard.
Kazanır abi, şu orduya bak ya.
Sigismund of Luxembourg has a rare talent for winning people over.
Bu orduyla her şey kazanır. Sevgi de kazanır, savaş da kazanır, saygı da kazanır.
You may be in for a surprise, though. I don't think he will set his heathen dogs on us today.
Hiçbir şey olmaz yiğidim, hiçbir şey olmaz, merak etme. Abi buraya saldırmadılar bak, dur. Lord'a selam verdi.
That's the bastard who led the Fucking Skalitz and killed my parents.
Henry sinirlenme.
Do you want to end up like them?
Sakin ol.
I am Sir Markvart von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia, who has resolved to strike against those who disrupt concord in the land and to restore order in the name of his brother, King Wenceslaus the Fourth.
Bak ben kralın adına geldim diyor. Macar ve Hırvat'mış dayı bunlar. Oğlum sizin hakkınızı vereceğiz.
Restore order by burning and pillaging the king's estates.
Siz durun.
Greetings, Sir Markvart. The efforts of the king's brother to bring order to this chaotic land are undoubtedly noble.
Takdire şayan diyor. Tamam.
It seems to me, though, that he and his army have somewhat strayed.
Fakat bana kalırsa askerler biraz başıboş davranıyorlar diyor. Bak.
As Burgrave of Prague Castle, I am entirely beholden to the king, and here in Talmberg divine peace reigns until your arrival.
Dur oğlum öyle deme lan, sinirlendirmeden mala yakıp yıkala bak. Zaten elimizden bir şey de gelmiyor. Dört tane adam varız yiyoruz şurada.
To what then do we owe the honor of your visit?
Yesterday, His Majesty took action against the enemy of the kingdom, Sir Radzig Kobyla, who has been using the silver from the Skalitz mine to fund insurrection against the crown.
Saldırmayacaksınız değil mi bize yiğidim? Bak bak biz krallığa isyan ediyormuşuz bak. Tamam.
Unfortunately, the insurgent escaped.
Elimizden kaçtı diyor. Biz buradan yolladık yiğidim.
Would you happen to know, noble sir, where he might be at this time?
Yok biz bilmiyoruz.
As far as I know, the Sir Radzig of which you speak is the king's hetman at Skalitz. I find it hard to imagine that he would rebel against our king.
İsyan etmedi ki. Hain bunlar ya, şerefsiz bunlar.
Nevertheless, I can assure you that Sir Radzig is not a Talmberg.
Bunlar durduk yere oraya buraya saldırmak, yağmalamak istiyorlar. Hiç kimsenin baş kaldırdığı ettiği yok kardeşim.
He would be a fool indeed to flee from one castle, where he has little chance of defense, to another, where he has even less.
Bak. Sizin krallığınıza şey etmek aptallık olurdu diyor.
Or do you take the view that my humble manner is any obstacle to your army?
Am I to inform the king, then, that Sir Radzig Kobyla is not at Talmberg and that he has your loyalty?
Kardeş biz sadığız sadık.
Sir Radzig Kobyla is not here, and I have no intentions of getting embroiled in affairs from which I have nothing to gain.
Very well, sir.
Karışmaya hiç niyetim yok diyor.
As you wish. I will relay your words to the king in the hope he will be as well disposed as you seem to be.
Abi sözlerimizi iletecek, hadi bakalım bir. Gelip saldırmasın da buraya bu.
Those who have clean consciences and goodwill may find themselves well disposed even at moments like this, when there is little cause for joy. Farewell, sir.
Auf Wiedersehen.
Affedersin diyor. Affedersin. Bak bak sinirlendi bak, gözlere bak. Oğlum adam gidiyor, inşallah buraya da saldırmazlar lan. Lan sen gibi kral mı olur? Kral R yaptı aga.
Evet konuşuyorlar. Şu an gerilim müziği var. Etme. Tamam dönün dedi. Dönün hadi dönün. Hadi aslanım benim. Evet halk sevindi. Halk seviniyor. Vay aslanım benim diyor.
My lord, you have my utmost admiration.
Lordum sizi çok takdir ediyorum diyor.
Get on with you, Robard.
Oğlum yüzbaşı bak kafa bulma gerçekten de. R yaptın diye kralı takdir ediyorum diyor ya. Her sen de kafanı yorma aslanım. Bunların şeyinden geleceğiz. Hakkından geleceğiz. Sen dur. Rahat ol. Bak bak. Nasıl bakıyor bak. Kele bak. Lan kel seni bitirdim oğlum. Evet dayı. Skalitz'e tekrar gideceğiz. Şu sör... Oğlum ne diyorsun lan? Manyak. Düştün mü? Lan vallahi billahi yüzbaşına bak ya. Hadi biz de... Oğlum ben düştüm. Sen mi çıktın bu sefer de ya? Böyle bir şey yok ya. Allah seni kahretsin. Şunu bir peşleyen de şundan bir konuşun. Kardeş ben gideceğim, beni bir salın diyen. Ha, yiğidim nasılsın ya buraya?
Good health to you.
Sağlıklı günler ha yüzbaşı. Skalitz'e gitmeliyim ben aslanım.
Sir Robard, I need to get to Skalitz.
What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters, and other vermin.
Oğlum sevdiklerimi görmeye gideceksin. Anam babam gömmeye gideceksin kardeş.
And anyway, your lord commanded you to stay here.
Bak ya ailemi gömmem gerek dayıcım ya.
My parents died there, and I won't leave them to be ravaged by dogs. I have to bury them.
Good God, boy.
Tamam başarısız, Allah kahretmesin ya.
Do you want to throw your life away for those who can never get theirs back?
Unut gitsin diyor. Böyle bir şey yok ya.
Do you think that's what they'd want? Forget it.
Tamam konuşmayı sonlandır. Bu bizim derdimize derman olmayacak kardeş, belli oldu. Bizim kaleden çıkış yolunu bulmamız lazım şimdi. Şimdi harita zımbırtısı bu muydu? Ha bu. Aga ben buradan D'ye bura gideceksin. Ama nasıl gideceksin? Bir tane beygir bulacağız. Beygirden sonra vınlayacağız dayı. Bu ne lan? Keşfedilmemiş yer diyor. Boş ver dayı keşfetmeyi falan da. Bu ne? Benim yatak bu. Ben buradaydım. Şimdi buradayız kardeşim ya. Dur. Buradan bir çıkış yolu bulacağım ben. Bak bana şey etmezseniz ben senden geldim güzelce konuştum sir. Şimdi ben kaçacağım, haberin olsun. Atlayabilir miyim lan? Atlamadı lan burada. Kolay gelsin yiğidim, kolay gelsin muhafız. Muhafıza falan başlattıracaklar şimdi bana ya. İşimiz gücümüz yok burada. Lan döndük dolandık. Ha tamam. Yine aynı yere mi geldik diyeceğim. Aga şimdi birkaç yere bulmam lazım. O kaçış yeri de burası aga. Şuraya bir girelim. Burası bildiğin bu siperlerden siktir sene kaçamam dayı.
Hele bizde bu fışkı Henry varken adamın şeyler oluyor. Baksana şuna. Oğlum şuradan şöyle. O Hacel beni görene kadar. Yok kardeşim, atlayamıyoruz ki işte. Buradan o iş olmaz dayı. Bizim bir kaçış yönü bulmamız lazım. Kardeşim şimdi sen nefesine, damarına da sokacağım, burnuna da gireceğim. Bir nefesin bitmesin bir ya bir. Merhaba aslanım, merhaba. Oğlum şimdi benim görevlerimde isteğe bağlı bir at bul var. Şimdi ben bu atları çalsam beni yakalarlar dayı. Beni öttürürler. Beni buradan çıkmadan vururlar bunlar. Oklar. Şuna bak. Adama bak. Benim buradan yamulup gitmem lazım dayı direkt. Atla hemen.
Fuck, that fool from Skalitz has gone and jumped in the moat. Raise the alarm! He's trying to escape.
Sen ne konuşuyorsun lan? Bir sus lan.
You men down there!
Abi ben sen kadar angara bir adam görmedim ya.
That way!
Gerizekalı anda var seni. Kardeşim şu adamlara gözükmeden.
I see him! After him!
At da yok, beygir de yok. Oğlum hadi sana lan. Lan ne uyuz çocuk bu ya Henry. Sinir oldum ya. Bu oyun oynarken sinir oluyorum ya. Tamam dayı. Şunları atlattık. Oğlum ne oluyor? Biri mi geliyor ya? Sen Allah kahretmesin. Andaval gerizekalı. Canımız da gitti. Dayıcım burada kimse yok değil mi? Tamamdır aga. Galiba atlattım. Şöyle bir harita yapalım hemen. Aynen baba. Şimdi buradan yara yara gideceğiz. Ama şimdi bir beygir bulmamız lazım. Beygiri nereden bulacağız? Önemli olan o. Neyse şuralarda büyük bir ihtimal çıkar ya. Çıkmazsa da yara yara koşa koşa.
Suya bak. Aga bize bir de yardım eş şeyi lazım ya. Yardım, sağlık mağlık hiçbir şey yok aga. Agacım şimdi burada muhafız falan olursa ben direkt götürle. Yoksa saldırmam lazım. Zart etmem, zurt etmem lazım. Bilmem ne lazım. Başıma iş bunların hepsi. Bakalım elimizde alet var mı? Vallahi var. Kılıcın yerine sok baba yiğit. Abi keşfettiğim bölgeye bak. İlginç bölgeyi keş- keşfettim ya. Lan benim keşfedeceğim yer zaten bu kadar olur. Evet kardeşim şu an geldik bir yerlere bakan bir. Oğlum şuraya bak, güne bak ya. Mahvolmuş. Çoktan gitmişler gibi diyor. Çek aslanım kılıcını. Ha? Yiğidim benim. Aga at mat bulamadık zaten. Koşa koşa geldik buralara kadar. Daha hala koşa koşa ilerliyoruz bakalım. Herkesi öldürmüşler lan. Şuna bak. Perişan etmişler. Lan şerefsizler, attan ne istediniz? Bari atı öldürmeyediniz de biz ata binip gideydik bir. Allahsız kitapsızlar. Biz şu an Rono'dayız. Skalites'e Skalitis. Oraya daha gelemedik. Şuna bak, mahvetmişler ya. Lan oğlum. Kustuk tabi kusarız. Adam midesi bulandı. Bir de kokmuştur onlar. Tüh. Yağmur da deli gibi yağıyor maşallah. Koşma görevini tamamlamışız. Deli gibi koştuk çünkü. Eve dönüş başladı aga. Hadi bakalım bir. Biz neredeyiz dedik? Rono'dayız. Tamamdır. Tamam lan gidem de bulacağız. Dur acele etme lan.
Hey, who's there? Who's there?
Ne diyorsun lan?
Well, I never. The pig turns up.
Vay. Vay aslanım, bana mı dayılık yapıyorsun sen? Gel. Ee? Vur lan şuna. Vur şunu, öldür şunu. Şerefsiz it. Milletimi soyuyorsun lan sen. Hayduta bak. Yağmala lan şunu. Oğlum yiyecek bir şeyin var mı? Bırak lan, bırak git şunu. Şunu yağmala. Armut var, kraker var. Tamamdır. Tamam gale. Abi hemen bir yiyecek bulduk ya galip. Kılıcını sok giydim. Haydut'una maydut'una konuş diyor bize. Ne konuşacağız lan haydut'una? Haydut gebertilir, hak yerini bulur kardeşim. Olay budur. Şunu yağmala ya. Ekmek varmış, ekmeği çek. Tamam. Şimdi bizim bu koca olan acıktı. Envanter diyelim. Şunu armutları bir ye lan aslanım. Ekmeği de ye. Daha da açlığın gitmesi lazım ha. Gitti. Açlık falan kalmadı dayı. Oğlum Sir Rezing'in kılıcına ne oldu lan? Bizim kılıca ne oldu? İyiydi o. Neyse aga boş ver şimdi kılıcı mılıcı. Oğlum herkesi öldürmüşler lan. Geldik mi lan? Daha gelemedik mi? Tamam geliyoruz, az kaldı. Az kaldı az. Oğlum adamı asmışlar lan.
Hey!
Gel lan buraya gel. Lan oğlum yürüsen ya, şunu öldüreceğiz işte ya. Abi buraya şey olunca herkes yağmalamaya başlamış burada ya bir şeyleri. De o zamandan beri fırsatçılık varmış emmi, görüyorsun değil mi? Bak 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 bak. Oğlum seni geberttim. Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Who's that? What do we got here? And
Gel. Gel bakayım. Vur lan şuna. Gel aslanım benim gel.
Ne oldu lan? Knockout mu oldun haydut? Baltayı da alalım kardeşim, ne olur ne olmaz ya. Ne oluyor lan? At sesi gelmedi mi lan? Aga burada birileri var aga. Atla bakayım şuradan koş. Biz şimdi şi- şehre vardık, varamadık. Varamadık. Şimdi bizim şehir şu tepe kardeşim, burası değil. Şimdi bana <clears throat> sağlık lazım. Ekmek havuç. Ver lan şunu. Şimdi benim buralara nereden girmem lazım? Bir yerden girmem lazım. Benim buraya ki... Abi ta arkaya gideceğim. Lan bir tane daha yağmacı yumacı bir şey bulursak. Abi güzel güzel de öldüremiyoruz ki. Hep şöyle bir dinlene dinlene döveceksin adamı ya. Onu da edemedik. Lan takılıp duruyorsun sen de. Şuna bak. Bütün atları öldürmüş ya şerefsizler. Ata bak, at mahvolmuş. Bak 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 bak. Oğlum bu ne hırsızlık, yağmacılık, bilmem necilikmiş bu ya. Gelin lan buraya, seni öldürdüm koç.
What's that?
Gel buraya gel.
Hey, what do we got here?
Gel. Gel.
Come here.
Hı. Ya. Yağmala lan şunu bakayım be aslanım. Ne çıkacak bundan? Aa, sargı çıktı. Sargıyı al aga. Şimdi. Pardon. Lan ne oluyor oğlum? Benim bu sargıyı Lan benim kanamam yokmuş ya. Tamam, sıkıntı yok. Evet abi, kapıyı da bulduk. Aynen bu kapı. Oğlum şuna bak.
The bailiff.
Baş muhafız benim gibi kaçmamışsın diyor.
He didn't run like me. He died with a sword in his hand.
Elinde kılıcıyla ölmüş tabi. Herkes elinde kılıcıyla öldü aslanım. Bir biz kaçtık Henry.
You stood by his side and he did this to you.
Ama biz şimdi hepsinin hakkından geleceğiz dayıcım. Sen rahat ol.
In the end, you're a hero. You didn't run away. Didn't abandon.
Aga şimdi buralarda bir yerde diyeceğim. Bulduk. Aynen öyle bulduk. Anneyle babayı bulduk. Şuna bak lan, valla kıyamam lan. Üst üste de ölmüşler.
Why did you do it to me, Father?
Neden öldün diyor.
Why? Why did you leave me?
Ya lan neden ben terk ettin diyormuş. Olur olur, ikisi de aynı şey.
Forgive me.
Affedecek affedecek.
Forgive me for everything. Next time I won't run.
Bir daha kaçmayacağım diyor. Zaten sana kaçmaya fırsat vermeyeceğiz aslanım bir daha Henry.
I'll never run away again.
Hadi bakalım.
I'll find the one who did this to you. I remember his face. I'll find him.
Bulacağız bulacağız. Onu bulacağız dayıcım. Rahat olun. Sizin kanınız yerde değil.
But first,
Anneyle baba.
I have to find a shovel and,
Hadi buyur. Şimdi anneyle babayı gömeceğiz.
and take care of you.
Şimdi kürek bulacağız aslanım.
I remember you told me you wanted to lie beside Mother. Here, under the linden tree.
Vay be.
At least I can do that much for you.
Lan daha iki gün önce burası cıvıl cıvıldı. Herkes yaşıyordu. Babam şurada demir dövüyordu. Annem yoldan boş kap getiriyordu götürüyordu. Bilmem ne ediyordu. Her şey iyi ve güzeldi. Ama ta ki o kara güne kadar. Geldi perişan ettiler kasabamızı. Tamamdır. Hedef tamamlandı aslanım. Hedef başladı, kürek bul.
Kardeşim burada kalalım. Defin işlemlerini de gelecek bölüm yapalım. Kürek bulalım. Anneyle babayı gömelim. Gömdükten sonra ne olur ne biter tekrar o bölümde bakarız. Zaten şu an kaç dakika? otuz altı dakika oldu. Bayağı çok oldu. Abi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Videoları izleyenlerin yüzde yetmiş üçü abone değil abi. Şuna bir dikkat etsek, abone olup olmadıklarını bir kontrol ediverseler bayağı iyi olur. Hem de kanal büyümüş olur. Ben desteklemiş olursunuz. Şimdiden yeni gelen herkese, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Dikkat edin kendinize.